Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün yine çok değerli bir konuğum var ve şahane bir programla karşınızdayız. Konumuz kanser. Ama sadece kanser değil, fitoterapi tedavilerinin kanserde e, ne tür destekleri var? Hangi aşamada işe yarıyor? E, hangi kanser türlerinde daha çok biz destek alıyoruz fitoterapiden? İşte radyoterapide, kemoterapide fitoterapi kullanılır mı? Bütün bu detayları konuşacağız hocamızla. Telefonlarım elimde. Siz de aşağıdaki numaralardan sorularınızı yazabilirsiniz. Konuğum kim? Tabii ki Doktor Sayın Ertan Cevizci hocamız. Bu konuda biliyorsunuz gayet yetkin bir isim ve bize fırsat buldukça katılıyor. Ee, siz de dediğim gibi katılabilirsiniz. Kendisi iç hastalıkları uzmanı. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle davetimi kırmayıp geldiğiniz için çok mutlu oluyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi önce şunu sormak istiyorum hocam. Fitoterapi e, nasıl bir tedavi şeklidir ve hangi hastalıklarda kullanılır?
Evet. Şimdi fitoterapi hep söylüyoruz. Ee, kısaca bitkilerle tedavi şeklidir. Bitkilerin, tıbbi bitkilerin e, insanlara ait hastalıkların tedavisinde kullanımını inceleyen, araştıran ve bunları tedaviye sunan bir bilim dalıdır.
Hı hı.
Biz fitoterapiyi mevcut tüm hastalıkların tedavisinde kullanabiliyoruz. Başta kanser olmak üzere, e, mide bağırsak hastalıklarında, metabolik hastalıklarda, şeker hastalığı gibi yüksek tansiyon, kalp hastalığı, yüksek kolesterol, bağışıklık sistemini etkileyen hastalıklarda bağışıklık sistemini arttırmak amacıyla, kansızlıkta, infertilitede yani kısırlıkta ve daha e, sayamayacağım birçok hastalığın her evresinde biz bu tıbbi bitkisel kürlerden e, faydalanıyoruz ve etkili bir şekilde kullanıyoruz.
Evet, aslında çok geniş bir e, yelpaze.
Evet.
Yani neticede seneler, yani yüzyıllar hatta bin yıllar önce de insanlar ilaç yokken, değil mi?
Binlerce.
Yani neticede fitoterapi vardı ve onlardan yararlanıyorlardı.
Tabii ki. Tabii. Evet. Mesela Çin tıbbında, e, Uzak Doğu'daki Japon tıbbında e, dediğiniz gibi üç bin dört bin yıldır kullanılan tıbbi bitkiler var.
Ama hı hı.
Ve biz onları şu anda değişik hastalıkların tedavisinde e, kullanıyoruz. Onlardan faydalanıyoruz.
Kesinlikle hocam.
Evet.
Peki şimdi ölüm, e, yani normal ölümlerin, hani şu pandemiyi saymazsak normal ölümlerin başında kanser geliyor.
Hı hı. Evet, doğru.
E, değil mi? Yani yanlış değil hocam.
Öyle.
Dolayısıyla e, hangi kanser türleri daha çok e, cinsiyete göre ya da yaşa göre e, bizi etkiliyor, ölüme sebep oluyor?
Evet. iki bin on beş yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı verilere göre dünyada yaklaşık sekiz milyon ölümle kanser birinci sırada.
Hı hı. sekiz milyon.
sekiz milyon, evet, çok ciddi bir rakam. E, biz de buradan bu hastalığın önemini zaten anlamış oluyoruz. E, cinslere göre tabii kadın ve erkekte e, bizde ve dünyada paralel gidiyor görülme e, sıklığı ve görülme şekli. Bizde kadınlarda birinci sırada meme, e, ikinci sırada tiroidi görüyoruz, üçüncü sırada kolorektal dediğimiz kalın bağırsak tümörlerini görüyoruz.
Hı hı.
Daha sonra da uterus, yumurtalık tümörleri olarak e, sayabiliriz. Erkeklerde maalesef birinci sırada akciğer. Nedeni de belli. Sigara ve tütün kullanımının dünyada olduğu gibi ülkemizde de artış göstermesiyle akciğer kanserinin görülme sıklığı çok fazla ve erkeklerde en fazla gördüğümüz kanser türü akciğer. E, ondan sonra prostat kanserini görüyoruz erkeklerde. Daha sonrasında yine kolorektal dediğimiz kalın bağırsak, mide e, ve diğer e, kanser türlerini de erkeklerde aşağıya doğru sıralayabiliriz. Yani kadınlarda meme birinci sırada, erkeklerde e, akciğer kanseri birinci sırada.
Şimdi hocam burada aslında kanser e, tedavilerine destek olarak hangi bitkilerin kullanıldığını soracağım ama şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, diyelim ki ailede riskler var kanser açısından. Öncesinde önlem almak açısından, bağışıklık sistemini güçlendirmek açısından da fitoterapiden yararlanılabilir mi?
Kesinlikle, yani sadece kanser olarak tabii bal, e, bakmayalım. E, fitoterapi bağışıklık sisteminin arttırılmasında e, çok etkili bir tıbbi yöntem. E, bazı e, tıbbi bitkileri biz bağışıklıkta kullanıyoruz. Mesela kurkumin bunlardan bir tanesi ki son yıllarda çok fazla gündeme geldi.
Bu etken madde değil mi kurkumin?
Etken madde, evet.
Ha, ben geçen programda <laughs> çünkü bu bitki zannettim de.
E, evet, etken madde e, zerdeçalın içindeki yüzlerce etken maddeden bir tanesi.
Bir tanesi.
Ama tabii bu e, özel e, şartlarda, daha önceki e, konuşmamda da söylemiştim. Özel şartlarda yani on kilo yirmi kilo tıbbi bitkiden siz yüz gram e, bir ekstrat, bitki özü elde ediyorsunuz.
Ha. Yani bizim kilolarca yemem, yani yememiz gerekir.
Yiyebilmeniz mümkün değil. Günlük C vitamini ihtiyacı için e, kişilerin iki kilo portakal yemesi gibi.
Tabii ki.
Bu günde, evet, yani siz etkili olan C vitamini alabilmeniz için en az bir buçuk iki kilo tüketmeniz lazım.
Günde yani. O.
O da çok fazla pratikte mümkün değil. Bu e, biz tedavide tabii ekstratları, bitki özlerini kullanıyoruz. E, ikinci olarak resveratrol diye bir e, etken maddemiz var. Bu da bağışıklık sisteminin üzerine çok olumlu etkileri olan bir e, etken madde.
Mantarları kullanıyoruz ama bildiğimiz kültür mantarlarını değil, reishi mantarı, shiitake mantarı, mitake diye özel e, uzak doğuda binlerce yıldır kullanılan, tıbbi tedavide kullanılan mantarlar var. Bunların da özütlerini biz bağışıklık sisteminin arttırmasında kullanıyoruz. Değişik hastalıkların tedavisinde birazdan söyleyeceğim. Kanserde de tabii bunların rolü çok büyük tedavide.
O zaman hocam kansere geçmek istiyorum. Kanserde e, hangi e, bitkilerden yararlanılıyor ve kanserden kansere göre değişiyor mu? Yani özel mesela bazı kanser türlerinde kullandığınız özel bitkilerde oluyor mu?
Evet, şimdi şunu söylemek istiyorum. Kanserin türü ve evresi ne olursa olsun, yani tüm kanser türlerinde ve başlangıç evresinden sonuncu evreye kadar kanserin her, her evresinde fitoterapinin etkisi çok büyük.
Hı hı.
Tıbbi tedavi ve kemoterapi, radyoterapinin birlikte kullanılmasıyla birlikte kanserin iyileşmesinde, hızının kesilmesinde ve remisyon dediğimiz duraklatılmasında çok olumlu etkileri olan bir tedavi şekli.
Hı hı.
O nedenle biz dediğim gibi türü ve kademesine bakılmaksızın kanserin her şeklinde bu kemoterapiyle birlikte, radyoterapiyle birlikte eş zamanlı olarak biz bu tıbbi bitkileri kullandığımız zaman kanserin tedavi üzerine çok olumlu etkiler elde ediyoruz. İlerlemesini yavaşlatıyoruz, durdurulmasına neden olabiliyor ve kanserin ana kök hücrelerine etki yaparak onların ortadan kaldırılmasına, dolayısıyla kanserin ilerleme hızını yavaşlatmış oluyorsunuz, nüksetmesini engellemiş oluyorsunuz, metastaz dediğimiz uzak organ yayılmalarını da bir yerde önlemiş oluyorsunuz.
Hocam bir soru okumak istiyorum. otuz üç kırk beş ile biten izleyicimiz yazmış. İyi günler hocam demiş. Ben meme kanseriyim. Tedavilerim oldum ama daha sonra iki sene sonra metastas yaptı.
Evet.
Ben de fitoterapiden faydalanabilir miyim diye soruyor.
Kesinlikle faydalanabilir. Çünkü bu tür hastalar fitoterapiden çok fazla fayda buluyorlar. Şimdi tabii kanser genetik bir hastalık. Vücudumuzdaki hücrelerin genetik yapıları değişerek sınırsız, kontrolsüz bir büyümeye geçiyorlar. Vücut bunu kontrol edemiyor. Hepimizin vücudunda kanser hücreleri mevcut ama uyuyor. Bir takım etkenler neticesinde toksik maddeler olabilir, genetik yapı olabilir ve bağışıklık sistemimiz düştüğü zaman bu kanser hücreleri canlanıyor. Vücuttan bağımsızlığını ilan ederek bir organda, bir dokuda aşırı büyümeyle kanser dediğimiz olguları, hastalıkları ortaya çıkartıyorlar. Şimdi bunun neticesinde tabii ki hastalık meydana geliyor ve bir ilerleme kaydediyor. Biz tabii tedavide ne yapıyoruz? Öncelikle bu bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi lazım. Siz bağışıklık sistemini güçlendirmezseniz kanserle mücadele edemezsiniz. Çünkü bağışıklık sistemi düştüğü zaman vücutta bir takım proteinler, bir takım enzimler ortaya çıkıyor. Bunlar kanser hücrelerinin beslenmesine yardımcı oluyor ve kanser Böyle kontrolsüz bir şekilde büyümeye devam ediyor. Şimdi bu hanımefendi de e, meme tümörü ki bayanlarda, kadınlarda çok sık gördüğümüz tümör çeşitlerinden birisi. Bir tedavi sürecinin sonunda nükse giriyorlar. Bazen e, tekrarlar meydana geliyor. Burada tabii ki bağışıklık sisteminin arttırılmasıyla e, bu hastamız ve kanser hücreleriyle direkt mücadele edecek e, bitkisel tedavi kürleriyle kesinlikle fayda bulur. En azından bu iyi geçen dönemini ve yaşam kalitesini biraz daha arttırmış olur.
Şimdi aslında bu soruyu daha önce de sordum ama e, izleyicimiz sorduğu için tekrar altını çizerek sormak istiyorum. E, seksen üç elli dört ile biten izleyicimiz yazmış. Diyor ki e, bitkiler hangi kanser türlerinde daha etkilidir? Daha etkilidir diye bir şey var mı acaba?
Şimdi daha etkili derken e, genel anlamda biz e, türüne ve devresine bakılmaksızın tüm kanser hastalarında etkili olduğunu söyledik. Yani şu kansere şu bitki özellikle etkili diye bir şey söylemek çok doğru değil. Biz burada kanserdeki ana patolojiyi e, yok ediyoruz. Nedir? Bağışıklık sistemi düşüyor. Biz ona müdahale ediyoruz. Çünkü bağışıklık sistemini arttırmadan siz kanserle mücadele edemezsiniz. Burada bu çok çok önemli. Tedavide de hem kemoterapi hem de radyoterapinin vücutta oluşabilecek yan etkilerini biz verdiğimiz bitkisel kürlerle azaltıyoruz. Yani hastaların halsizliği, bitkinliği, yorgunluğu, genel vücut direnç düşüklüğü, bulantı kusmalarını siz engellemezseniz hastanın yaşam kalitesi de bozuluyor. Çünkü kemoterapiden çıkıyorlar, son derece yorgun, bitkin bir halde yaşamlarına devam ediyorlar. Sonra bir kür daha alıyorlar. Biz bitkisel tedavi kürleriyle insanların yaşam kalitesini arttırabilecek bir etki yaparak bu yan etkileri azaltıyoruz. Hem kemoterapinin hem de radyoterapinin etkisini de arttırarak kanser tedavisinde daha başarılı olmayı sağlıyoruz.
Ee, Kamil İnce Bey yazmış. Diyor ki iyi günler hocam, ben prostat kanseriyim. Ee, ikinci kemoterapime girdim fakat çok e, sarsıcı oldu. Kemoterapiyi kesip e, fitoterapiyle devam etsem olmaz mı demiş.
Şimdi şöyle tabii bu çok e, bu soru bize çok fazla geliyor, çok sık geliyor. Tabii biz burada e, aldıkları primer tedavinin, esas tedavinin kesilmesini de çok önermiyoruz. Çünkü bu e, onkologlar tarafından verilen bir tedavi. Biz tamamlayıcı olarak hem aldıkları kanser tedavisinin etkisinin arttırılması, vücut direncinin arttırılması ve yan etkilerinin azaltılması anlamında biz bunların eş zamanlı olarak kullanılmasını öneriyoruz. Yani kemoterapi, radyoterapi ile birlikte bitkisel tedavi kürleri kullanıldığı zaman biz kanser tedavisinde daha olumlu e, yol alıyoruz. Mesela prostat için e, söyleyebileceğim cüce palmiye diye Saw palmetto denilen e, Amerika'nın güneyinde yetişen bir meyve vardır. Tedavide biz bunun ekstratlarından, özünden faydalanıyoruz. Biz bunları prostat hastalarında kullanıyoruz ve e, çok olumlu yanıtlar alıyoruz.
Şimdi e, izleyicilerimizden bazıları şöyle demiş, çok fazla olduğu için onları tek tek okumuyorum, şöyle demişler. Hocam e, detaylı olarak bitkileri verse e, biz de faydalansak. Yani anlıyorum, yine kaynatıp içme noktasına <laughs> geliyor olay ki o e, sevgili izleyiciler hiç doğru bir şey değil.
Şimdi tabii, e,
Nedenini hocamızdan alalım.
evet. Şimdi tabii e, burada bir liste veremeyiz. Yani akciğer tümöründe şu bitkileri kullanın, karaciğer tümöründe şu bitkileri kullanalım diye.
Öyle basit olsa keşke.
Çok basit değil çünkü e, fitoterapinin bu işi bilen uzman hekimler tarafından yapılması lazım. Bu bir grip enfeksiyonu değil.
Çok doğru. Bu doktor, ya tıp doktoru olacak hocamız gibi.
Evet, evet aynı şekilde yani bir gribal enfeksiyondan ya da halsizlikten bahsetmiyoruz. Çok ciddi bir hastalık. Yani bu ıhlamuru, nane limonu, meyve çaylarını kaynatarak içmek gibi bir şey değil.
Kaynat iç.
Burada bir kere o bitki özütleri, ekstratlar kullanılıyor. Hangi formülasyonda yapılacakları özel şartlarda belirleniyor ve ondan sonra tıbbi kürler oluşturuluyor. Yoksa e, baharatçıdan, aktardan bir takım bitkileri alarak, onu hep söylüyoruz, evde e, oluşturarak e, kişilerin kendi tedavilerini yapabilmeleri mümkün değil. Tekrar söylüyorum, muhakkak uzman, bu işi bilen bir hekim kontrolünde ciddi hastalıkların tedavisi yapılması lazım.
Çünkü hocam şimdi diyorum ya, yani biz sadece bu kaynatıp içmeyi öğrenmişiz ya. Halbuki biliyorum kimisi soğuk sıkım oluyor, kimisi sıcak bilmem ne oluyor, kimisi damıtılıyor, kimisi başka, yani bir sürü işlemden geç.
Evet. Evet. Uçucu yağları kullanılıyor.
Hah, yani.
E, kiminin yaprağını kullanıyorsunuz, kiminin kökünü kullanıyorsunuz. Bazen e, bitkinin ana sapında sıkıntı oluyor, yaprağın uç kısmını kullanıyorsunuz. Hepsinin özellikleri var. Yani bazı mesela zeytin yaprağı. Şimdi zeytin yaprağının tadı çok acıdır, e, kullanılmaz, yiyemezsiniz ama biz tedavide alorapin diye bir etken madde var zeytin yaprağında. Biz yine kanser tedavisinde bunu bitki özütünü kullanıyoruz. Ama belki de kilolarca zeytin yaprağından bir bitki özütü oluşturuluyor ve bu kanser tedavisinde genel vücut direncini arttırmak anlamında, karaciğerin etkisini güçlendirmek anlamında kullanılıyor. Ama siz bunu bir yerden alarak, kaynatarak, ısıtarak kendinize bir içecek ya da sıvı solüsyon yapamazsınız. Çok yanlış olur. Hem karaciğere hem böbreğe son derece toksik etkileri olan bitkilerdir. Bunların dengesinin iyi ayarlanması lazım.
Değil mi?
Evet.
Yani belli bir noktadan sonra bazı masum o bitkiler, bize yarayan bitkiler bazı zamanda zehir haline de gelebiliyor biz bilinçsiz kullanırsak.
Şimdi onların e, içeriğinde bazı zararlı maddeler var. Biz e, ekstratlar elde edilirken bir bitkinin içinde tek bir madde yok. Yüzlerce madde var. Onlar ayrıştırılıyor ve onun içinden etkili olan madde alınarak tedavide kullanılıyor.
Ha, sadece bir tanesi mesela, değil mi hocam?
Tabii ki bazıları mesela toksik maddeler de var. Çok fazla işleme tabi tuttuğunuz zaman toksik maddeler de açığa çıkıyor ve siz e, iyilik yapayım derken kendinize zarar vermiş oluyorsunuz.
Kesinlikle. Bu da çok önemli bir nokta.
Evet.
Şimdi hocam başka bir izleyicimiz de şöyle yazmış. Diyor ki Ee, ben yirmi dört yaşındayım. Ailemizin bütün kadınlarında neredeyse meme kanseri var. Henüz bende Allah'a şükür yok ve erken yaşta yakalandılar hep. Dolayısıyla e, bu çeşit fitoterapi kürleri bende koruyuculuk yaratır mı diye soruyor.
Evet, şimdi geçen haftalarda biliyorsunuz meme kanserine farkındalık haftasıydı.
Aynen.
Pembe kurdeleler kullanıldı.
Taktık, evet.
Gerçekten çok önemli. Ben buradan şu mesajı vermek istiyorum kadınlara. Bir kere eğer ailenizde meme tümörü varsa risk altındasınız. Kesinlikle kendi kontrolünüzü çok sık yapın. Giyinirken, soyunurken, banyoda her zaman için kontrolünüzü yapın. Bu çok önemli. Çünkü ilk tespit edecek olan sizlersiniz. Siz kendi göğsünüzde bir farklı kitleyi, bir şişliği hissederek doktora gideceksiniz. Tabii ailesinde e, meme kanserinin olması o e, şeydeki, e, nesildeki tüm kadınlarda bu riskin devamını sağlayacak. Bundan bir kere kurtulabilmek çok fazla mümkün değil. Burada tabii ki genel vücut direncini kıracak, bağışıklığını kıracak e, her türlü şeyden kaçınması lazım. Sigara kullanımı çok çok önemli. Hayatından çıkartması lazım. Beslenme düzenine dikkat edecek. Kilo almasın. Obez kadınlarda özellikle meme tümörünün görülme sıklığı çok fazla, yapılan çalışmalarda bu ortaya kondu. Beslenme düzeni çok önemli. Organik gıdaların tüketilmesi çok önemli ve bağışıklığını arttıracak kurkumin gibi, resveratrol gibi ve mantar özütleri gibi bir takım bitkisel destek e, tedavilerini de her zaman uygulayabilir ama öncelikle tabii ki kendi kendini kontrol etmesi lazım.
Hocam e, zor bir ismi var. Sıral Kano e, yazmış. İyi günler hocam. Benim sorunum şu. Kolon kanseri oldum, ameliyat oldum. E, yiyeceklerime, içeceklerime dikkat ediyorum. Kabız olmamaya çalışıyorum.
Doğru, evet.
Ama inadına da kabız oluyorum. Fitoterapide bu konuda yararlanabilirim. Şimdi hiç kansere bu açıdan bakmamıştım tabii ben de.
Evet.
Yani hiç düşünmemiştim. Çok enteresan sorular soruyorlar. Dolayısıyla kanserle kabızlık, yani kolon kanseriyle kabızlık bağlantısında mesela yardımcı olacak bir şeyler var mıdır?
Şimdi kanser hastalarında tabii kabızlık çok fazla görülen bir etkidir. Beslenme düzeni bozuluyor. E, stres faktörü var. Biliyorsunuz stres faktöründe bağırsaklar kilitleniyor ve spastik bir hal alıyor.
Ya.
Dolayısıyla pasaj geçişi sıkıntılı olduğu için bu da hastalarda bir problem yaratıyor.
Ya.
Daha çok yumuşak gıdalar kullanması önemli. Düzgün olarak beslenmesi. Zeytinyağı mesela burada e, günlük çok az miktarda e, içerek buradaki bağırsaklarındaki bu çalışma bozukluğunu düzeltebilir. Ve dediğim gibi e, bunları düzenleyecek tabii ki bitkisel destek kürleri var. Çok etken var tabii ki kesinlikle.
Var değil mi yani onlar içinde?
Yani burada biz çünkü dediğim gibi kanserin her evresinde, yani birinci evreden son evreye kadar her evresinde türüne bakılmaksızın e, burada tedaviyi uyguladığımız zaman çok yüz güldürücü sonuçlar elde ediyoruz.
Tedavi olduğum dedikten sonra da önemli çünkü nükslerin, tekrarların olmaması lazım. Yani hastanın idame tedavi dediğimiz takip aşamasında da yine bağışıklık sisteminin güçlü tutulması lazım. Karaciğerin detoks kabiliyetinin arttırılması lazım. Bu da çok önemli. Çünkü vücudumuzdaki tüm toksik maddeler ve kanser hücrelerinin tamamı karaciğerden geçiyor. O nedenle hemen hemen tüm kanser türlerinin metastası karaciğerde olur. Hem kanlanma anlamında hem de yani kanser hücresi karaciğere uğrar. O nedenle biz karaciğeri güçlü tutarsak ki tedavide onu güçlendirecek çok alternatiflerimiz var. Bu uygulandığı zaman, bağışıklık sistemi arttırıldığı zaman dolayısıyla da kanserin yaşam şeklini etkilemeden devamı sağlanabiliyor.
Hı hı. on üç sıfır sıfır ile biten izleyicimiz yazmış. Diyor ki iyi günler hocam. Bundan yaklaşık altı ay önce beynimde bir kitle tespit edildi. Fakat yapılan araştırmalarda kitlenin iyi huylu olduğu ortaya çıktı. Allah'a şükür iyi, iyi huyluymuş.
Ne güzel, sevindirici.
Aynen.
Evet.
E, fakat başka noktalarda da çıkabilir. Dolayısıyla bu da e, fonksiyonlarınızı etkileyebilir demiş doktoru. E, bu kitleler için, yani kanser değilim ama neticede bir kitle var diyor.
Hı hı.
Bu kitlelerin çoğalmaması için bir e, fitoterapiden yararlanılabilir mi diye soruyor.
Şimdi şöyle, evet, şimdi tabii bu kitlenin e, iyi huylu çıkması, benin dediğimiz iyi huylu çıkması çok sevindirici. Çünkü beyin tümörleri çok sıkıntılı tümörlerdir. Her zaman cerrahi müdahale yapılamıyor ve orada sinir ağı çok karışık.
Tabii.
Yani böyle on binlerce e, sinir geçiyor.
Sinir zaten <laughs> yani.
Evet, e, beynimizde. Her lobun ayrı fonksiyonu var.
Aynen.
Bir yeri düzelteyim derken diğer tarafa zarar verebilirsiniz. Burada tabii ki yine bağışıklık sistemini arttıracak, genel vücut fonksiyonlarını, direncini arttıracak bitkisel destek kürlerinden kesinlikle fayda bulur ve kontrolünü yaptıracak. Vücudun başka yerlerinde çıkma ihtimali çok yüksek değildir ama beyinde başka bir yerde çıkabilir. Periyodik kontrollerini zaten yaptırması önemli. Radyolojik incelemelerle o kitlenin boyutları incelenir ya da başka bir yerde çıktı mı diye bakılır ama e, tabii ki bu bitkisel tedavi kürlerinden de kesinlikle fayda bulur. Evet.
Faydalanması lazım. Şimdi hocam sonlara doğru yaklaşıyoruz. Onun için şunu sormak istiyorum. Siz tecrübeli bir hekim olarak bu konuda kanserden muzdarip ya da o riski taşıyan ya da tedavi olmuş ama hayatını idame ettirecek bütün izleyicilerimiz için hangi mesajları verebilirsiniz?
Evet.
Tekrar bir konuyu toparlayacak olursak.
Şimdi ben özellikle buradan bu kanser çağımızın vebası. Çok ciddi bir hastalık. Tüm dünyada e, sayısı arttı. Ölümlerin birinci sırasında kalmaya devam ediyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu hastalıktan korkmamak lazım. Yani kanserin tedavisi yok diye insanların kendini bırakması ya da çok ciddi psikolojik bozukluklara girmesine gerek yok. Biz dediğim gibi her aşamasında, başlangıç aşamasından son aşamasına kadar her evresinde Klasik tedavilerle birlikte eş zamanlı olarak bu tıbbi bitkilerin kürlerini kullanıyoruz ve kanserin yavaşlamasına, durdurulmasına son derece olumlu etkiler e, gösteriyor. Ben çok kez şahit oldum. Tabii çok fazla hasta bize danışıyor. E, son evrede olup e, bu uyguladığımız, önerdiğimiz tedavilerle genel durumu düzelen, halsizliği ortadan kalkan, yeme içme e, alışkanlığı biraz daha artan, genel durumunun düzeldiği çok hastaya şahit oldum. O nedenle bu tedavi şeklini ki iki bin e, önümüzdeki yıllara damgasını vuracak, önümüzdeki çağa damgasını vuracak bir tedavi şekli.
Kesinlikle bence de.
Sadece bizde değil, tüm dünyada e, bakıyoruz.
Tüm dünyada değil mi?
Amerika'da da reçetelerde e, bu tür e, tedavinin sayısının arttığını görüyoruz.
Fitoterapi tedavileri.
Bizde de e, kullanımı çok fazla artıyor. Çünkü e, hep söylüyoruz, şifa doğada saklıdır. Bizim e, bunları bulup insanlık tedavisinde e, kullanmamız lazım. E, her hastalıkta kullanılıyor ki kanserdeki etkisi de azımsanmayacak kadar çok fazla.
Şimdi hocam e, aslında e, bir küçük bir şey rica edeceğim sizden eğer mümkünse.
Tabii ki.
Şimdi çok tabii bu yönde siz neticede e, danışan hasta görüyorsunuz, geliyor size soru soruyorlar, bizler de <laughs> soruyoruz burada bunu altıyoruz. O öykülerden hani bize e, verebileceğiniz e, fitoterapi desteğiyle e, böyle bir birkaç öykü var mı aklınızda?
Evet var. Ee, Nevşehir'de bir e, hastamız vardı. E, bu yapılan incelemelerle işte onkologlar tanı koymuş, akciğerle alakalı bir tanı konmuş, akciğer kanseri.
Akciğer kanseri.
E, zannedersem yetmiş yaşlarında yoğun bir sigara içimi vardı. E, ve bir takım tedaviler almış, kemoterapi uygulanmış, cerrahi tedavi uygulanamamış çünkü herhalde büyük bir alandaydı. Kemoterapi uygulanmış ve ondan sonra da hastaya bir e, yaşam süresi biçilmiş, üç ay. E, bu tabii çok önemli. Yani ben hayatım ben hayatım boyunca, yani otuz beş yıllık meslek hayatım boyunca hiçbir hastama çok fazla soru gelir.
Çok moral bozucu bir de.
Her türlü hastalıkta süre vermedim. Yani sizin iki aylık süreniz var, iki yıllık süreniz var. Bunlar biraz iddialı yaklaşımlar.
Allah bilir tabii canım yani.
Evet, yani süre vermemiz mümkün değil. Eşine demişler ki e, beyinin, eşinin üç aylık ömrü kaldı. Bunu alıp gideceksin. Evde hayatını sürdürecek. Bir şekilde bize ulaştılar ve biz ona böyle bir çok etkili destekleyici tedaviler uyguladık. Hem direncinin arttırılmasında hem karaciğerin detoks kabiliyetini arttırmak anlamında bir bitkisel kürler uyguladık. Eşi çok kısa sürede hemen bize geri döndü ve genel durumunun düzeldiğini, çok iyi bir duruma geldiğini söyledi ve çok olumlu yanıt aldık. Şu anda genel durumu gayet iyi.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Hem tecrübelerinizi hem bilgilerinizi bizimle paylaştınız. İnşallah önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ben Emel Anerak'tan karşınızda olacağım. Hepinize gönülden sevgiler.